Fatih Hocam, eee, şimdi hepimiz tabii ki amatör koşucularız ama seviyelerimiz arasında bayağı bir fark olabiliyor. Diyelim ki koşulara çok da böyle iddialı olmayan, sağlık için, bitirmek için eee, koşan yarışçılar düşünelim. Onların e, birlikte başladıkları, işte yarış esnasında birlikte başladıkları kişilere göre yarışlarını şekillendirmeleri doğru mudur, değil midir? Çünkü bazen özellikle startta birazcık tabiri caizse gaza geliyoruz ve belki de antrenmanımızı unutma pahasına yanımızdaki nasıl koşuyorsa onunla koşuyoruz. Bunun avantajlı tarafları da var, bir de dezavantajlı tarafları var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
En kısa cevabı tamamen yanlış. Çünkü her atlet, her atletin ne seviyede olursa olsun antrenman yükü, mevcut kondisyonel kapasitesi birbirinden farklılık gösteriyor. Beraber antrenman yapmış olan, aynı kilometreyi bacakları ve kalbi görmüş olan iki atletin bile maksimal nabzı, o efora karşılık gelen nabız karşılığı bambaşka olabiliyor. O günkü yarış heyecanı bile kortizol seviyesini etkileyip e, yarış içerisindeki nabız değerlerini değiştirebiliyor. Birisi bağcığını daha gevşek bağlamıştır, koşu formu bozulabilir. E, birisi fazla sıkı bağlamıştır, e, kan deveranını e, verimli kılamaz. E, bu da zaman içerisinde, e, yarış içerisinde sorunlara sebep olabilir, erken krampı tetikleyebilir. Bu gibi bu kadar detaylı bir e, etkinlik içerisindeyken insanlar kendi yarışını koşmalı. Başkasına göre e, strateji belirlememeli. Bunu sadece en üst seviye atletlerden kürsü hedefi olanlar yarışın ikinci yarısında yapmalılar. Yarışın başında her kim hangi seviyede olursa olsun atlet olarak veya amatör sporcu olarak başkasına göre yarışını belirliyorsa kendi potansiyelini yazık ediyor demektir. Özellikle birçok yarışta şu hatanın yapıldığını görüyorum. Daha starttayken herkes en öne geçmeye çalışıyor. Bir yarım maratonu iki buçuk saatte veya bir saat kırk beş dakikada koşanla bir saat on beş dakikada koşabilecek olanın aynı anda yan yana başlaması çok büyük bir hataya sebep oluyor. Neden?
bir saat on beş dakikada yarım maratonu tamamlayabilecek olan atlet e, belki üç buçuk pace ile e, koşuya başlayabiliyor. Yanındaki kişi de gerisinde kalmamak için o anda kaç kilometre hızla gittiğini bilmeksizin aynı hızda başlarsa e, yarışının tamamını ziyan etmiş olacaktır. E, bu çok ileri seviyede atlet olmasa da e, biz o esnada vücudumuzu dinleyerek ilerlemeliyiz. Özellikle uzun mesafe yarışlarında bu çok daha hayati önem taşıyor.
Peki bu yarış esnasında, eee, ama şunu da görüyoruz, özellikle kürsü beklentisi olan yarışçılarda antrenmanları rakiplerin sürelerine göre şekillendirme de olabiliyor. Yani yarış dışındayız ama antrenmanlarını öyle yapıyorlar ki, "A, falanca benim en yakın rakibim, onu bir sonraki yarışta geçmek için antrenmanımı şu şekilde, eee, yapmalıyım." gibi bir program da benimseyebiliyorlar. Bu hem teşvik edici, motive edici hem de belki kendi kapasitemizin, eee, aslında, eee, dışına çıkıyoruz, uygun olmayan bir şey yapıyoruz. Bu konudaki görüşün nedir?
Dediğin gibi olumlu bakış açısıyla bu teşvik edici, motivasyonu arttırıcı, daha fazla kendimizi zorlamamıza vesile oluyor. Fakat diğer yandan o kişi için belki de kolay gelecek olan bazı antrenmanlar bizim için yanlış zamanlama sebebiyle çok zor hale gelmiş olabilir. Bu da bizim toparlanma süremizi uzatacaktır. Vücudumuzdaki stres yükünü arttıracaktır ve sporun keyfinin içinden eksik olacağını, e, sağlık sınırlarının dışına taşıyacağını ve e, biraz bireysel spordan çıkıp e, başkası odaklı yaşamaya e, bizi sevk edecektir. Bu da pek istemediğimiz ve önermediğimiz bir şeydir. Çünkü herkes kendi hayatını yaşamalı, kendi sporunu yapmalı, kendi hedefleri doğrultusunda çalışmalı. Başkasına göre e, ne hayatını şekillendirmeli ne de e, sportif hedeflerini belirlemelidir. Bu bizim kapasitemizi keşfetmemizle ilgili bir şey. Başkasına göre belirlediğimiz zaman biz başkasının hayatını yaşamaya çalışıyor gibi oluyoruz. E, felsefik açıdan tamamıyla yanlış demek.
Peki, emm, bir sonraki yarıştaki rakiplerini aşağı yukarı biliyor musun?
Evet, e, biliyorum. Fakat o yarışa gelmeyebilirler de, yarışa kayıtlı olup son hafta hasta olabilirler de, e, kötü bir haber alıp morali bozuk da yarışabilirler. E, burada empati devreye girmeli. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Tekrarlıyorum. E, ben o gün o start çizgisine rakibim geliyor diye gelmiyorum. Veya onu geçme e, gayesiyle orada bulunmuyorum.
Kendimi keşfetmek için. Bu benim yolculuğum. Ee, orada kaçıncı geldiğim benim en son odaklandığım e, aslında konu. E, benim asıl odaklandığım şey keyif almak ki benim yarışlarda izleyen, fotoğraflarımı gören insanlar bunu kolaylıkla anlayabilirler. Yüzüm hep gülerek koşuyorum. Bunun birçok sebebi var ama önce keyfi eksik etmediğim için e, koştuğumdan dolayı her zaman yüzüm gülüyor son metrelere kadar. Bir de efor dağılımını ideal yapabildiğim için de bu böyle oluyor.
O zaman antrenmanlarında hiçbir şekilde rakiplerinin derecelerine, sürelerine dikkate almıyorsun. Böyle diyebilir miyiz?
Antrenmanlarımda motivasyonum düştüğü zaman rakiplerim veya tanımadığım insanlar o esnada çalışmaya devam ediyorlar. Ee, o esnada disiplinli bir şekilde kendilerini keşfe devam ediyorlar e, düşüncesini hatırlatıyorum kendime. Böylelikle bu benim de motivasyonumu arttırıyor.